Oh, neymiş be? Abi günden beri şehir arıyorum abi, bir türlü bulamadım ya. Lan neymiş oğlum bu fakirlik? Hı? Ne gördüm lan ben orada? Ho şekil lan. Aa, olamaz. Aa! Bacağım ya. Aa! Of. Aa! Ah, tavukçuk. Ne haber lan? Gel. Gel. Gel lan. Gel kocaman. Gelsene lan. Lan tavuk bile haz etmiyor benden abi ya. Of abi ya. Of bacaklarım lan. Ah. Lan bu köyün başkanı nerededir ya? Neyse şöyle bir arayalım. Şu köylüye sorayım ya. Köylü köylü gel. Aa, bacağım da acıyor abi ya. Aa, lan neden atladım lan ben oradan? Of. Ah köylü gel şuraya.
Ne istiyorsun la? Yürü git la.
Hı? Lan köylü, sana bir şey sorabilir miyim?
Evet buyurun la, ne istiyorsunuz la? Beni mi öldüreceksiniz? Hayır, öldürme beni la. Öldürmeyin.
Hayır ya, korkma korkma. Bu köyün başkanı nerede onu öğrenmek istiyorum.
Ha, şu kulenin arkasında.
Heh tamamdır en sonunda abi ya. Abi bu nasıl şehir lan böyle? Cidden abi bu nasıl şehir böyle? Ben bu şehire neden geldim? Neyse şöyle bir gidip bakalım abi neler var ya.
Kim o lan? Gel.
Lan bir şey anlamadım oğlum ben ya. Bu köyde bir şeyler dönüyor ama. Ne dönüyor ben de bilmiyorum. Hava da karardı ya. Neyse gidelim bakalım. Merhaba merhaba. Benim adım Noob. Ben temin şurada gezinerken düşmüştüm de ben burada bir ev arıyorum kendime. Acaba var mı?
Paran varsa gelebilirsin. Ama bir kuruşun bile yoksan bu şehire giremezsin. Paranı ver, evi al.
Evet şey var. Kaç para istiyorsunuz yani bir ev almak için?
En az 3 altın külesi. 3 altın külesi yoksa buraya hayatta giremezsin.
Ha, tamam şöyle veriyorum ben size. Bir hoppa. Şöyle. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bu arada sizin adınız ne ya? Ben sizin adınızı çok merak ettim şu an.
Ha, bunu sorduğuna şu an çok mutlu oldum. Benim adım Paracı Mülayim. Yani benim adım normalde Mülayim ama ben adımı Paracı Mülayim yaptım.
Ha, tamam o zaman. Ben bir ev seçip şey diyeceğim o zaman. Tamamdır o zaman, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Lan. Lan paracı mülayim diye at mı olur lan? Abi şok değil mi abi, şu sesine bak ya. Benim adım paracı mülayimmiş işte. Neyse arkadaşlar biz de bir ev seçelim kendimize. Neyse şu evi seçelim abi. 3 tane altın küresi verdik arkadaşlar. Zaten bir tane altın küresi kaldı abi. Yani yaparım ki ben bundan. Artık geçindiririm yani işlerim. Bu ev Koştur koştur. Fandım lan, en sonunda buldum evimi arkadaşlar. Şurada duracağız. Bugün de burada yatarız. Yarın da arkadaşlar artık yeni eşyalarımızı alırız. Bahçemiz de var. En az arkadaşlar başkanın arkasının evin yanında yani. Evde bayağı bir büyükmüş arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar ben de şöyle bir evde yatacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz o zaman. Neyse şöyle bir yatayım ben abi. Paracı mülayim. Hatta bayağı bir garip abi cidden, neyse. Neyse arkadaşlar şöyle gelelim birazcık ileri. Neyse. Burada uyarım artık ben. Aa, sabah olmuş lan. Abi ne ara sabah oldu? Aa, of, bayağı da uyumuşum. Neyse abi ya. Burayı da arkadaşlar şöyle evimi kaybetmemek için. Aslında arkadaşlar şu evi şuradan kaldırıp şuraya da koyabiliriz arkadaşlar yani. Daha zevkli bir ev olur. Sonra arkadaşlar ileri doğru arkadaşlar daha çok param olduğunu arkadaşlar bu evi elmastan yapacağım. Ve bu şehrin sahibi ben olacağım. Bu pislikten de kurtulacaksınız. Böyle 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 at mı olur lan? Paracı mülayim. Neyse arkadaşlar şimdi biz bir işçi bulalım. Soralım bakalım şu köylüye arkadaşlar. Köylü çok özür dilerim de. Merhaba, ben sana bir şey sorabilir miyim? Bu evde bu köyde bir şöyle bir yardımcı bir şey var mı yani ev tasarlamak için?
Evet var la. Sizler isteyin la. Bakın şu senin karşındaki arkadaki ev. Orada. Hadi bakalım bay bay.
Allah Allah. Allah Allah. Lan ne var bu şehirde abi, neyse bir bakalım arkadaşlar şunun evine. Abi cidden bu köy çok garip, neyse. Efendim merhaba, ben size bir şey sorabilir miyim?
Evet buyurun la. Sorun la. Evimde sağlayacaksınız la. Hasan Usta burada tamamız la. Neresi la?
Tamamdır. Şöyle bakın abicim. Şu yandaki ev yani, bakın arkadaşlar. Nereden sana Hasan Usta? Sen gel beni takip et, ben sana göstereceğim. Gel Hasan Usta. Şimdi arkadaşlar başkanın evi neydi ya? Şurada. Bizim evimiz hemen burada bulunuyor değil mi? Evet, şurası bizim evimiz. Gelin Hasan Usta. Evet. Evet Hasan Usta, işte burası. Bu evi biraz tasarlamak istiyorum senden. Buraya diyelim bir televizyon yeri koy, diyelim buraya yatak koy, buraya mutfak yap. Şu bir tarlamızı yaparım ki bu evde geçinebileyim diye.
Tamamdır la. Siz nasıl isterseniz la. Hadi bakalım. Siz çıkarsanız ben yaparım. Hadi la.
Tamam, tamamdır o zaman.
Lan kardeşim siz neden herkes konuşarken tamamdır la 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 diye konuşuyorsunuz? Çok merak ettim şu an.
Bu soru sorduğu için çok mutluyum da. Çünkü bu köyün adı la. Bu köyün adı la. Köyün adı la. Yani bu köyün resmen adı la yani Saddle la. Ve herkes de la diyor yani doğuştan bu köyün adı la. Anlıyor musunuz şimdi? Hadi bakalım la. Çıkabilirsiniz la.
Abi tamam tamam. Lan abi lan nereye düştüm oğlum ben? Lan nasıl şehir bu oğlum? Şehrin adı la. Demek ki herkesin gittiğini konuşma nerede la la la. Neyse arkadaşlar biz de o zaman şöyle şuralarda bir arkadaş buluruz belki. Neyse biz de beklesin Hasan Usta artık.
Oo, bitirdim la. Abi çok güzel oldu ya. Şimdi paramı da kazandım. Oho zengin oldum ben ya. Para da kazandım. Oho. Neyse şunu bir akrep gelsin bakalım ha.
Abi lan arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Ben şu Hasan Usta'ya bir bakayım bakalım yapmış mı? Umarım yapmışımdır. Evde artık burada olduğunu öğrenmem lazım da. Hı? Yapmış ya. Vay Hasan Usta. Çok güzel. Çok beğendim. Burada laptopum var arkadaşlar. Burada yatağım var. Uyuyacağım. Her gün şöyle geleceğim abi şöyle. Keyfimi çıkaracağım yani. Mutfağım var arkadaşlar. Buzdolabımız var. Fırınımız var. Hasan Usta cezamız kaç?
Bir altın kılıç la.
Tamamdır o zaman Hasan Usta, şöyle al parayı sen. Şöyle vereyim sana. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır arkadaşlar, Hasan Usta gittiğine göre. Neyse arkadaşlar, sizler de arkadaşlar umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, sağda solda iki tane video var. Mutlaka onları tıklamayı unutmayın. Kendinize muazzam bir şekilde iyi bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi öptüm. Bay bay.